İlla gitmesi gereken biri varsa bu ayrılık olmalı. Fazla kalabalık etmeden, fazla yormadan kendini, sessizce uğurlamalısın içinden. Kış mevsiminde kor gibi içinde yangınlar olsa bile, sen senin payına düşen unutmayı kucaklamalısın. Zaten başka neyin kalıyor geriye? Her gününe yaşananları sığdırıp bir çare avuntular kurmaktan başka. Adımların seni ileriye götürürken aklın hep geçmişe taşıyor. Kime, neyi, ne kadar anlatabilirsin? Geçirmez hiçbir kelam bu sızıyı. Uğurladığın bir ayrılıktı sadece. Ama senden götürdüğü koca bir ömür işte. Ne dönüşü var ne de gidişi. Bir zamanı var sadece. Solan hayallerine yeniden bahar gelmesini beklemekten başka imkanın yok. Unuturum diye sarıldığın tüm alışkanlıklar seni daha fazla yıpratıyor oysa. Gülüşlerin ortasında anımsamak birden. Gözlerin ağlarken suratında acı gülüşler. Ayrılık demek basit ama yaşattıkları, yaşatacakları hepsinden daha ağır. Bir bedel bu kadar ağır olmamalıydı. Güvenimiz çok kırıldı da bu bir başka inancımızın yerle bir olması. Bir gram heves bırakmıyor insanda.